Yeni bir Clash Royale videosuna daha hoş geldiniz. Sezondan kalma bir 15. arena şampiyon garantili bir joker sandığımız var. Bakalım hangi jokerimiz gelecek bizlere. Evet, jokerimizi bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet, o bir joker kart. Bakalım o şey geldi. İlk başta Efso geldi. Joker ne geliyor? Umarım okçu kraliçe gelir. Okçu kraliçe haydi. Evet, bir tane daha altın şövalye geldi. Altın şövalyemizi de o zaman bir üst kademeye basalım. İkinci seviye olsun. Yani eskinin ikinci, şimdinin 12. seviye olsun arkadaşlar. Evet, 12. seviyeye de basalım şu kartımızı. Basıyoruz. 35.000 altın istiyorlar tam tamına. 35.000 altınımızı da verdik. Ve de 12. seviye altın şövalye yaptık arkadaşlar. Evet. Fena değil. Ama ben sadece tek kalan şampiyonum hangisiydi? Altın şövalyemiz var. Evet. Yani bize çıkmasını istediğimiz şövalye, okçu kraliçe şövalyeydi arkadaşlar. Bakalım onu ne zaman göreceğiz. Evet, akabinde de bir tane bir maç atacağız. Şöyle Pekkalı destemizle güzel bir maç atalım. Galibiyetimizi de alalım. Evet. Bakıyoruz şimdi şu anda. <coughs> Evet, hemen maçımıza girdik. Şöyle bir atalım şöyle şuralardan. Bakıyoruz. Evet, ilk olarak bakalım rakip ne başlayacak. Evet, bize de şu elitleri şu sağdan salalım. Evet, çarpmayı da hazır bulunduralım önümüzde. Alo, adamda mega var. Mega şövalye var. Mega şövalyeyi nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Evet, devam ediyoruz. Şu Pekka'yı şöyle şuradan koyalım. Evet, devam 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 devam.
Evet arkadaşlar, beğendiğiniz için teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle lütfen abone olup paylaşıp beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Yepyeni videolar.